Muğla'da yedi yıl önce ayrı yaşadığı eşi ve yanındaki bir kişiyi öldüren, bir kişiyi de yaralayan Lütfü Sefa Berberoğlu'nun eşini öldürmesinden aldığı müebbet hapis kararı Yargıtay tarafından tahrik indirimi uygulanmadığı gerekçesiyle bozuldu. Muğla'da on üç Eylül iki bin on üç tarihinde kırk beş yaşındaki Lütfü Safa Berberoğlu başkasına ait otomobilde gördüğü ve ayrı yaşadığı eşi Sedef Berberoğlu'yla araçtaki Abdullah Tekin'i bombalı tüfekle öldürmüş, Sedef Berberoğlu'nun sevgilisi Okan D ise kaçarak kurtulmuştu. Olaydan sonra Muğla Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek teslim olan Lütfü Safa Berberoğlu'nun yargılanması Muğla birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmüş ve sekiz Aralık iki bin on beş tarihinde karar açıklanmıştı. Kararda Lütfü Safa Berberoğlu eşini öldürmekten ağırlaştırılmış müebbet hapis, Abdullah Tekin'i öldürmekten müebbet hapis ve Okan D'yi öldürmeye teşebbüsten on beş yıl hapis cezası almıştı. Mahkeme heyeti Lütfü Sefa Berberoğlu'nu olayı planlayarak ve tasarlayarak işlediği gerekçesiyle herhangi bir indirim uygulamamıştı. Lütfü Sefa Berberoğlu'nun avukatları yerel mahkemenin kararını tahrik indirimi yapılmadığı gerekçesiyle itiraz etti. Muğla birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği karara yapılan itiraz üzerine dosya Yargıtay'a gönderildi. Dosyaya bakan Yargıtay birinci Ağır Ceza Mahkemesi olayda hayatını kaybeden Abdullah Tekin için katil zanlısına verilen müebbet hapis cezasını onadı. Ancak boşanmak üzere olduğu eşini öldürmekten aldığı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını mahkemenin indirimi kullanmadığı gerekçesiyle bozdu. Yargıtay birinci Daire Başkanlığı kararın bozulmasında eşine karşı zamana yayılan kötü muameleleri sanıktan kaynaklanan bir haksızlık oluşturmaktaysa da maktul Sedef Berberoğlu'nun Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddesine göre eşlere yüklediği sadakat yükümlülüğünü ihlal etmesi karşısında haksız tahrikte dengenin lehine bozulduğunun ve sanığa tayin edilen cezadan T C K'nın yirmi dokuzuncu maddesi uyarınca makul oranda indirim yapılması gerektiğine gerekçe gösterdi. Yargıtay birinci Daire Başkanlığı ayrıca olaydan yara almadan kurtulan Sedef Berberoğlu'nun sevgilisi Okan D'yi öldürmeye teşebbüs eden sanık Lütfü Sefa Berberoğlu'na verilen on beş yıl hapis cezasını Sedef Berberoğlu'nun evli olduğunu bilmesine rağmen ilişki yaşamak suretiyle sorunların büyümesine ve sanığa yönelik tehdit ve ağır hakaretler nedeniyle haksız tahriki düzenleyen T C K'nın ilgili maddesi uyarınca makul bir ceza indirimi yapılması gerekirken cezanın asgari oranda indirilmesi nedeniyle sanığa fazla ceza tayin edildiği gerekçesiyle mahkemenin bu kararını da bozdu. Sedef Berberoğlu cinayetinde Yargıtay birinci Daire'nin alınan kararları bozmasının ardından dosya Muğla birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne yeniden gönderildi. Yargıtay'ın kararı bozmasının ardından katil zanlısı Lütfü Sefa Berberoğlu, boşanmak üzere olduğu eşi Sedef Berberoğlu'nu planlayarak ve tasarlayarak Okan D'yi ise öldürmeye teşebbüs etmekten on üç Ekim tarihinde yeniden hakim karşısına çıkarılacak.